Sonra ne oldu?
Sonra adam benim boğazımı sıkıyordu. Poyraz geldi.
Adama Poyraz amirim mi vurdu?
Evet.
Nasıl vurdun adamı?
Sapanla. Silahla vurdum. Neyle vuracağım?
Nasıl haber aldın?
Ayşegül bir fırsatını bulup haber verdi.
Poyraz, bu kız seni niye arıyor? Hı? Hala görüşüyor musun yoksa?
Polisim ben.
Hı?
Kim arayacak ki?
Sadrettin de burada, Bahri'nin oğlu.
Kızın abisi. Kaçırılmış kız gelmesin mi?
Pardon. Kardeşimi götürebilir miyim?
Bu Ufuk Kantar'la sizin bir alıp veremediğiniz var mıydı?
Olmasa kardeşimi kaçırmaz herhalde.
Mesela?
Ya İnanın ben de merak ediyorum. Ben kardeşimi götürebilir miyim?
Önce bir emniyete uğrayın, sonra bakarsınız.
Eyvallah.
İçimden bir ses nedense bir haltlar yediğini söylüyor.
Müdürüm.
Hı.
İçimizdeki sesleri dinleyecek yaşı çoktan geçtik. Hadi bana da müsaade, bir oğlana bakacağım.
Poyraz, önce bir emniyete uğra.
Sen doktora falan görünüyor mu ya?
Doktorluk bir şeyim yok.
Bu ilaçları kim verdi?
Kimse vermedi, ben aldım.
Ya sen nasıl bu hale geldin ya?
Ne var halimde?
Mesela abinle niye tersliyorsunuz mesela?
Ah. Hacı, peki ben sana bir şey soracağım. Bak kaç zamandır unutuyorum ha.
Buyur sor.
Senin bu kaşlar lens mi ya?
Efendim?
Kaşlar diyorum maşallah, tren yolu gibi.
Allah Allah. Biz senin kafana bir şey diyoruz mu? Apaçı gibi geziyorsun ortada. Hadi eyvallah.
Kalsan mı biraz?
Eyvallah. Kalayım kalayım da. Sen ne sürekli terso yapıyorsun be kızım?
Alışırsın zamanla. Kal ya, kal. Azıcık laflarız.
İyi. Hadi gel trenin oraya gidelim. Belki soygun yaparız. Apaçı.
İşte Onur bu.
En küçükleriydi. Ayşegül koydu adını. Ben başka bir şey koymak istedim ama Ayşegül yine de inat etti.
Tekrar başınız sağ olsun.
Siz hiç evlenmediniz mi?
Denk gelmedi diyelim.
Oh, şükür iyisin.
Çok korktum baba.
Ayşegül çok geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Ben izninizi isteyeyim artık. Daha sonra tekrar görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kal Ayşegül.
Evet, Sema.
İyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar. Baba ben de bir Songül'e bakayım bu arada.
Gel.
Nedir bu odanın hali ya? Çağır Ümran'ı da toplasın şuraları.
Kovdum ben Ümran'ı, gitti.
Sebep?
Öyle lazım geldi.
Sen kim bilir yine ne çirkeflik yapmışsındır.
Yaptım doğru. Tabii. Her şey bende zaten. Bütün çirkeflikler bende. Ben yaptım ya. Ben çirkeflik yaptım. Yaptım.
Sen bir gün benim elimde kalacaksın da dur bakalım ne zaman.
İyi geceler Despina Hanım. Hah, Sefer. Ben de sana bir şey diyecektim.
Ne oldu?
Bizim şu düğün işini biraz ertelesek mi diyecektim.
Neden?
Ne bileyim. Yani ortama baksana. Böyle bir zamanda düğün doğru mu sence?
Ya şimdi ben de bilemedim. O kadar insana da davetiye verdik, ayıp olmasın. Ama sen istiyorsan... Ya da ben en iyisi babayla bir konuşayım, ona derse öyle yapalım.
Olur. Babaya soralım. Hah.
Başka bir şey yok değil mi?
Yok canım, ne olacak?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.